Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün
MİNİVİK T V'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kırtasiye alışverişleri videosu çekiyoruz.
bugün sizinle beraber kırtasiye alışverişi
Ee, hayır üç değil.
kırtasiye alışverişi üç herhalde.
İşte kı- kırtasiye alışverişini çekiyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş.
Evet.
Ee, bir uzun süredir çok video çekmiyorduk arkadaşlar.
Evet.
Kusura bakmayın. Ama şimdi çekiyoruz ve bundan sonra daha çok çekmeye devam edeceğiz. Hadi o zaman başlayalım.
İlk kim başlasın?
İlk sen başla istiyorsan.
İyi.
Aynen.
Arkadaşlar ilk olarak şu Fatih'in otuz altı tane boya boya kalemi.
Şey var. Evet, kuru boya. Tamam, diğerlerini göster.
Tamam.
Al bunu, koy oraya.
Şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar sonra Faber-Castell'in bir tane silgisi var.
Ver. Açalım mı?
İyi, tamam açalım.
Açalım. Tamam, sen devam et göstermeye. Ben o sırada bir açayım böyle.
Evet. Arkadaşlar burada bir tane not defterimiz var.
Evet, çok güzel arkadaşlar. İçi de kareli.
Kareli. Başka arkadaşlar Faber-Castell'in piridi var.
Al. Bakalım. Bunu da açalım.
Evet. Bir de arkadaşlar burada sarı fosforlu bir tane
Şöyle e, şuraya yazayım.
kalemimiz var.
Bakın arkadaşlar şöyle bir fosforlu kalem al.
Evet, böyle yazıyor.
Ver onu. Tamam hadi.
Arkadaşlar burada bir tane dosyamız var.
Ama arkadaşlar bu dosya böyle üstten koyuyorsun.
Böyle.
Böyle duruyor.
Evet. Şeffaf, güzel.
Açmaya çalışıyorum, açılmıyor.
Aç.
Açma.
Aç. Evet arkadaşlar burada bir tane Faber-Castell'in uçlu kalemi var.
Evet, onu da sen aç hadi. Onu da sen aç. Arkadaşlar o yeşil.
Bu kırtasiye alışverişi mi? Kırtasiye alışverişlerimizi açtığımız video mu?
<laughs> O yeşil. Ma- su yeşili gibi bir renk.
Mavi.
Su yeşili.
Evet, su yeşili. Bakın arkadaşlar böyle güzel.
Arkadaşlar
Uç var mı? Oha, uç da koymuşlar içine.
evet. Uç zaten her zaman. Bu da normal beyaz işte. Devam. Al bunu da.
Dur, kaç uçmuş?
Ver onu da.
sıfır yedi.
sıfır yedi.
İyi.
Al bunu. Hadi devam devam.
Arkadaşlar burada stüdyonun stüdyo evet.
Değil. <laughs> Beyaz tahta kalemleri var arkadaşlar. Ee, siyah, mavi, sarı. Ay sarı mı ne? Tövbe tövbe. Kırmızı. Bunlar
Arkadaşlar burada dört tane kaplığımız var.
şeffaf renkte.
Evet.
Ee, bunlar kitaplarını kaplamak için. Başka...
Burada arkadaşlar resim defterimiz var.
Aha. Al şunları da.
Güzel.
Ee, defterleri kaldı mı yoksa başka küçük şeyler mi var?
Koyalım. Defter yok. Defterler var.
Tamam, defterlerini de göster.
Ve
Neyse teker teker yapalım.
bu arkadaşlar Ömer'in e, çizgili İngilizce defteri yetmiş iki yaprak.
İngilizce defterim. Evet, bu Türkçe herhalde.
Ve e, bir dakika. Bu şey olabilir. Neydi?
Ee, çizgili din.
Din. Evet, din kültürü.
Din.
Bu arada arkadaşlar Ömer kaçıncı sınıfa gittiğini söyle şimdi.
Dört.
dörde geçti.
Dörde geçtik.
Ben de altıya geçtim. Ee, bu da fen defteri kareli.
Fen.
Fen defteri kareli.
Evet. Burada bir tane daha var.
Ee, bu sosyal.
Çizgili.
Değil mi?
Sosyal.
Evet, bu sosyal.
Evet.
Ay yok.
Şimdi
So- evet sosyal. O da matematik.
şu da kareli matematik.
Bir tane daha çizgili var. O da Türkçe. Arkadaşlar birkaçı aynı renkte ama olsun.
Arkadaşlar bu da Türkçe. Evet. Türkçe.
Aa, biz şeyi mi getirmedik?
Neye?
Ee, isimlikleri. Evet.
İsimlikleri.
Arkadaşlar isimlik var. Onu zaten biliyorsunuzdur. Başka bir şey kaldı mı?
Evet, normal isimlik. Yok.
Tamam.
Başka hiçbir şey yok.
Sıra bende. İlk önce şundan başlayayım. Ee, otuz beşe elli, yirmi beş yaprak büyük bir resim defteri böyle.
Şunları da aşağıya koyalım. Evet.
Ama resim defteri. Niye gözükmüyor? Ha? Çok büyük.
Kamerayı sığmıyor.
Sonra yine bu yılda aldım.
Evet.
Böyle mavi renkte. Bu da stüdyo'nun. Bu ama
Arkadaşlar benim de var da şu anda gösteremiyoruz.
evet, onun Ömer'in de var. O da siyah renkte normal. Ee, bu birazcık uzun duruyor, duruyor diğerine göre.
Bunun siyah rengi arkadaşlar.
Evet. Biz de aynı şeyden aldık. Bu arada arkadaşlar ben sabırsız olduğum için hemen açtım çoğu şeyi. Ondan dolayı size göstermeyeceğim ama açık olarak göstereceğim. Böyle silgiler. Bu arada büyük arkadaşlar bunlar bayağı büyük yani kullanışlı.
Benimkinin aynısı arkadaşlar.
Sonra aa, diğeri nerede? Evet. Üç tane tahta kalemimiz. Ee, ben de Ömer'inkinin aynısının pembesini aldım. Çok böyle tatlı duruyordu. Ee, sonra ben de aynısının şeyini aldım. Pembesini. Pembe. Bu da sıfır yedi uç. Bence ba- bayağı güzel.
Evet.
Bu da e, normal yapıştırıcı.
Benimkinin aynısı arkadaşlar uç falan.
Aynen yapıştırıcı. Şu kalemler var.
Sende de uç var mı?
Evet var.
Evet varmış.
Arkadaşlar bu kalemler çok güzel. Aşırı soft renkte. Yani ben bayıldım denecek kadar güzel bir kalemler. Baksanıza şunların rengine. Çok şık duruyor. Çok tatlı duruyorlar.
Ben bunu yok ona yok olmaz.
Bir tane aynı şeffaf aynı şeffaf şey var bende de.
Bir şeye benzetmiştim de.
Pembe bu da. Kapanmıyor neyse. Şimdi ben de defterlere geçeceğim. Arkadaşlar bu Çizgili pembe bir defter. Bunu ben Türkçe yok. Türkçe mi yapsam bunu bilmiyorum. Bunu belki Türkçe yapabilirim. Bu benim matematiğim. yüz yirmi sayfa kararı. Çok fazla ama olsun. Matematik olarak kullanacağım. Ee, bu fen. Şöyle kenara koyayım. Ha, bu din kültürü olarak. Ee, ha, bu Türkçe, o pembe gösterdiğimde İngilizce olacak arkadaşlar. Normalde ben şey istemiştim. Tek renk e, defter olacaktı. Tamam, bunlar tek renk ama birazcık soft renkte olacaktı. Ama olsun, bunlar da bayağı güzel. E, sadece bu ikisini böyle bulabildik. Onun için bu ikisini böyle yaptık. E, başka bir şey yok. Bir de Ömer'in isimlikleri vardı işte. Onlar da normal isimlik biliyorsunuz.
Evet.
E, arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza, videomuza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın ve bay bay.